Ve alkışlarla Birben'i podyuma davet ediyorum. Hoş geldin Birben.
Hoş buldum Seray Hanım.
Çok dertlisin, anlat. Ne oldu?
Dertlerim anlat anlat bitmez.
Ne? Neler oldu?
Siz sorun, ben öyle anlatayım. Çünkü ben anlatmaya
Ben...
O kadar çok konuşmuş ki herkes.
başlarsam çünkü ben
Sen ona
Bu ev,
çıkamam.
başlık ver.
evet bu evde beni çıldırtacak bir sürü şey oluyor mesela.
Evet.
Ne oluyor? Nelere çıldırıyorsun mesela?
Kaç örnekle taçlandır?
Kıskançlıklarım mesela. İkisini yan yana görmek mesela.
Rümeysa ile Özde mi?
Evet, sadece geçmiş olsun da değil, daha sonra villanın.
Çok sık mı görüşmeye başladılar?
Evet, çok sık görüşmeye başladılar. Hatta ve hatta.
Hatta ve hatta.
Neredeler? Ay pardon, görmemişim.
Oradalar.
O kadar çok rahatsız oluyorum ki onların olduğu tarafa bakmaktan. Asla da ikimiz kadar yan yana yakışmıyorlar.
Ne oluyor ya?
Ben anlamadım.
Ben şimdi
Gerçekten neler dönüyor ya?
Ee, ne, ne?
hafta sonu bekledim, bekledim, bekledim. Genelde İzmir'e giderim, gitmedim. Hafta sonu İstanbul'daydım. Cumartesi geçti, pazar geçti. Pazar günü bekliyorum ama hala pusuda yatmışım. Hiç sesim soluğum çıkmıyor. Bakıyorum, diyorum ki Rümeysa beni kankam ne zaman arayacak? Çünkü buradan bir mesele var. Cuma günü birbirlerine derman oldukları konusunda. Sonra cuma akşam, cumartesi, pazar akşamüstü telefonum çaldı. Rümeysa aradı beni. Biz bir kırk yedi kırk sekiz dakika konuştuk telefonda. Her şey çok güzel, ben çok mutluyum.
Konu, konular veya...
Ondan sonra bu sabah geldim, ben mutluyum. İşte diyorum ki tamam kankam, düzelttik her şeyi falan, böyle tam düzelecek. Kuşlar dedi ki Özde ile Rümeysa pazar günü birliktelermiş.
Ne?
Pazar günü birlikte vakit geçirmişler.
Birlikte vakit geçirmelerinden yanı sıra bu sabah e, aynı servisi kullanmışlar ve e, yani bu da gece birlikte aynı evde kaldıklarını gösteriyor.
Peki seni aram Rümeysa önce seni arayıp sonra Özde ile mi buluşmuş vicdanı hani rahatlatsın diye.
Muhtemelen öyle yaptı.
Vay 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 vay, benim bile aklıma gelmez.
kırk yedi kırk sekiz dakika konuştuk çünkü.
Rümeysa.
Dur Rümeysa bir anlatsın, çok heyecanlı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Evet. Evet.
Ha, devam et.
Yani o kırk yedi kırk sekiz dakikada mesela Özde gelecek demedi ya da Özde ile görüşeceğim demedi.
Demedi. Çünkü
Ben sabah mutlu mutlu geliyorum böyle koştura koştura, bir baktım şok. Kuşlar diyor ki Özde ile Rümeysa aynı servisteydi Birben, haberin var mı? Başımdan aşağı kaynar sular döküldü.
Zaten üstüne şöyle bir şey de demişsin. Vallahi Rümeysa'cığım tek yumruk değilmiş, çift yumrukmuşuz. Bunlar hiç önemli değil. Benim gözlerim görmek istemediği, görme, gözlerimin görmek istemediği şeyler oluyor. Bu geçen haftaki puanlar top, doğrultusunda da mı bir şeyler söylemek istedin? Hani Rümeysa ile ikiniz beraberdiniz, puanlar düşüktü. Oradan da bir çatırdama var.
Paz Pazartesi, salı on iki on altı diye giderken e, çarşamba, perşembe çok kötü bir şekilde düştüm. Eğer çarşamba, perşembe beni düştüğüm yerden kaldırabilseydi cuma günü onlarla, cuma günü onlarla Kapışabilirdik ama bizim ona bile şansımız kalmadı çünkü
Düştünüz.
Kapışamayacak hale geldiniz.
geldik, evet.
Ee, kolye ile bileklik geldi bu hafta bile.
Çok açıldı ara.
Dördü, dördüncü ödülü şansına duble set olarak aldı Rabia biliyorsun.
Set geldi.
Sence sen niye alamadın? Başka şeylere daldığın için mi?
Benim tamamen sorunum, ben bu işte duygusallıklara, işte Özde Rümeysa'nın yanındaymış, ay gideyim biraz üzüleyim, yok işte ağlayayım yukarıda bir şeyler yapayım, içime kapanayım'a çok kapıldım. Kombin yapmayı hedeflemem gerekirken ben duygusal konulara daldım gittim, arkadaşlık konularına. Sonra da arkadaşlık konularından karın doyurmadığını, karnımın doymadığını gördüm ve dedim ki bundan sonra asla ve asla bir daha hiçbir şekilde duygusal olmayacağım.
En başından beri, en başından beri kombininize odaklanın diyoruz.
Evet.
Burası doya doya moda, doya doya çene, doya doya arkadaşlık, doya doya kankalık değil. Bir yere kadar gidecekti, gitti gidiye, yani ömrü vadisi tükenmek üzere bitti hatta bana göre. Buyurun devam edin.
Evet Rümeysa.
Şimdi hemen açıklama yapayım.
Açıkla bakalım.
Ee, ben bir beni...
Sen şimdi bu kızı aradın. kırk sekiz dakika konuştun. Sonra gittin Özde ile buluştun.
Evet. Kıskanmaması gerektiğini, neden böyle olması gerektiğini her şeyi konuştuk. O da dedi ki tamam hani öyle böyle şöyle kapattık. Özde bizim bir ortak arkadaşımız var. Ben ortak arkadaşımızla buluştum o akşam.
Ortak arkadaşlar.
Sonra ortak arkadaşımız da Özde'ye fotoğraf attı. Özde'ye fotoğraf atınca Özde de kanka çok uzaktayım gelmek istiyorum dedi. Atla gel dedim. Ee, ama sabah
Kanka mı dedi?
Evet.
yani çok uzaktayım nasıl geleyim?
Başını kaçırdım. Bir dakika bir dakika.
Kanka mı dedi?
Ne dedi ne dedi ne dedi?
Kanka demiş kanka.
Kanka çok uzaktayım dedi sana.
<laughs> Bir ben saçını yoluyor şu an.
Niye anlatıyorsun?
Siz yaptınız da.
Çok uzaktayım nasıl geleyim dedi.
Evet.
Sabah da servis çok erken alacak.
Sakin ol.
Ben Avrupa'daydım, o Anadolu'daydı.
Ha.
Sabah da servis çok erken alacak dedi. Ben de kalırsın olmadı dedim. Bu. O da tamam o zaman dedi.
Oo, aa,
Bu.
Bavulumu toplayıp geliyorum dedi.
hiç. Oo, çok
Geldi.
Geldi evet oturduk.
uzak. Bende kalırsın. Ne olacak kankam?
Ondan sonra
Zaten biz bütün arkadaşlarımızla aynı yerde kalıyoruz, değil mi?
e, hafta içi zaten biz hep bu villada aynı evde kalıyoruz.
Olabilir. Sonuçta yalnız başımıza bir yerde kalmıyoruz iki kişi.
Ha, tamam sonuçta burada kalıyoruz.
Bir yakadan bir yakaya geçmiyoruz. Bitiyor çekimimiz yukarı.
Sen de Rabia ile yalnız başına oturuyorsun.
Ben oturuyorum. Sen oturduğun için oturuyorum. Ben Rabia ile gidip tek başına bir yerde kalmadım.
Ha. İnat mı yapıyorsun?
Kısasa kısas diye bir şey yok ama.
Kısasa kısas var.
Belki yapıyorsundur,
Benim
Rabia Öyle bir şey yok.
belli
lokasyonda
Yani.
etmiyorsundur.
kısasa kısas var.
Öyle bir şey yok ama.
Kıskanıyorum ve onu Özde'nin her yanında gördüğümde Rabia'nın yanına gidiyorum ve ben bu hafta
Ne hissediyorsun Rabia bu durumda?
Ben yara bandı mıyım?
çok görmeye başladım.
Allah aşkına ne alaka?
Evet. Veya kağıt mendil.
Rümeysa'dan dolayı mı şimdi yani?
<laughs>
Yani burada olsan olsan o olursun. Bu saatten sonra.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi Rabia ile Özde'nin arasında bozuldu.
Kimse seninle arkadaşlık yapmaz.
Kimle kıskandıracaksın onu düşün.
Ya bir dakika, sen neyi kimi kıskandırıyorsun? Ne oluyor şu an?
Rabia. Rabia.
Rabia'yı asla ciddiye alamıyorum.
Kullanılıyorsun, haberin olsun.
Asla kullanılmıyor.
Ne demek o? İtiraf ettin biraz önce.
Şimdi Özde'yi nasıl kıskandıracaksın?
De, gittin diyorsun, git, diyor ya gittin işte, yok Rabia ile oturdun.
Kıskandırmak için, Rümeysa'yı kıskandırmak için dedin.
Ne yapayım, sizin ikiniz mi oturayım seyredeyim? Ay ne kadar güzel birbirleriyle dertleşiyorlar.
Sen de bizimle sohbet et mesela. Sen de bizimle otur.
Niye sizle oturayım ben?
Niye oturmayasın?
Özde ile otur diyorsun bana.
Bir ben sen bütün arkadaşlıklarında bu kadar kıskanç mısın?
Bütün arkadaşlıklarımda, ilişkilerimde, ikili ilişkilerimde, iş ilişkilerimde hepsinde.
Peki e, sevgililerinle nasıl aran?
Bence de yazık.
Nasıl?
Erkek arkadaşlarınla Bu kadar daha daha da beter kıskan. Arkadaşına böyleyse erkek arkadaşına ne yaşatıyorsun merak, ne yaşatıyorsun
Hayatındaki,
Hiçbir şey yaşatmıyor ona
merak ediyorum.
hayatındaki tek sarışın benim.
Kemal Bey.
Yaşatmıyor mu?
Yaşatmıyor. Beni kıskandığı kadar onu kıskanmıyor.
Yaşatıyor. Yok, kıskanıyorum.
Sen çok kıskançsın.
Evet kıskanıyorum. Başka bir kızın harfini ağzına alamıyor.
Ha, o fark.
Alamaz da zaten.
E almış bir de beraber kalmışlar.
E işte Özde ile kanka bile demiş.
Erkek arkadaşımdan bahsediyorum ben.
Ha oraya geç.
Ha, o başka.
Peki burada ne olacak? Şimdi mesela
Diğer hani arkadaşlıklarda bu kadar kıskançlık iyi bir şey mi?
Kemal Bey, benim değiştiremediğim karakterimin özelliği yani yapamıyorum yani aşamadığım tek şey asla beş evin tek kızı olma.
paylaşımcı değilsin.
Bana öğretilmedi paylaşmak. Yani bir şeye girdiğimde oradaki bir şey, her şeye sataşmıyorum mesela. Hepsiyle aram iyi olsun demiyorum. Ben Rümeysa'yı seçmişken kendime ben onu orada yediremiyorum orada kıyıda köşede konuşurken görürsem.
Rümeysa'yı sen seçtin.
Allah'ım ya. Rümeysa zaten insan değil. Duyguları ve fikri ve beyni yok.
Ee, Rümeysa'yı sen mi seçtin arkadaş olarak?
Kapatmış Rümeysa'yı.
Evet. O da bana katıldı.
Tek taraflı mıydı yani? Sen sizin aranızdan hmm, hı, sen mi dedin?
Ben başlattım, o da devam ettirdi. Karşılıklıydı yani.
Peki bundan sonra ne olacak?
Özde ile ya skandal bir şey birlikte kalmaları aynı evde.
İşte onu söylüyorum. Ne olacak?
Ben ne olacak ya?
Ne yapacak?
Ay gerçekten çok sinirleniyorum ya. Bir de bu kadar biz
Kızardı yine.
Yavaş yavaş.
kırk yedi dakika konuşmuşken telefonda hadi tesadüfen denk geldi. Özde geldiğinde en azından diyebilirdi. Bir ben bak Özde bize geldi. Ee, istersen sen de çık gel, onu da demedi.
Bana çok tesadüf gibi gelmedi. Önden seni böyle bir bak diyor ki terapi yapar gibi
Bana da gelmedi. Söylesem şimdi saldıracaklar.
Yok hayır, gerçekten
konuşmuş. Bu kadar
Yo, bir şey söyleyeceğim.
tesadüftü.
kıskanmama. Biliyor.
Hiç, hiçbir şekilde belli değildi. Benim son son bir saatte verdiğim bir karar oldu.
Evet, cidden tesadüftü.
Son anda gelişti bu.
Bir anda atlayıp gittim.
Evet.
Ben gerçekten sana üzülmeye başladım. Çünkü hayatım boyunca bu sana çok büyük zarar verecek.
Hayatım boyunca bu özelliğimi kabul eden insanlarla birlikte olacağım.
Benden sana bir tavsiye, bu özelliğini bence aş.
Sen bana üzüleceğine otur kendi haline üzül.
Çünkü böyle gidersen çevrende kimse kalmayacak bir ben.
Senden yo yirmi, sana bir şey söyleyeyim mi? Çevremde yeteri kadar insan var. yirmi beş yaşındayım. Senin lafınla da bir şeyimi değiştirecek bir kız asla değilim.
Yo, benim lafımla değiştirmene gerek yok.
Bu benim karakterimin özelliği.
Ben senin genel hayatın için söylüyorum.
Ben böyle mutluyum. Seni de ilgilendirmiyor. Rümeysa'yla da çok samimi olmak istiyorsanız alın olun kardeşim.
Beni ilgilendirmiyor zaten. Şunu, şunu bak anlaman
Size engel olan yok.
Çok da mutlu gibi görünmüyorsun buradan bakınca.
gerekiyor. Benim Rümeysa'yı e, senden
Sana ne?
Ben mutluyum.
aldığım ya da senden çaldığım bir durum yok.
Hmm, aynen.
Rümeysa'yı ben geldiğimde üçüncü gün zaten çok komik buluyorum. Enerjim tuttu dediğim bir insan.
Ya beni ilgilendirmiyor.
Senin arkadaşın olsun olmasın.
Beni ilgilendirmiyor
Ya
Bizim muhabbetimiz
ya.
ilgilendirmiyorsa niye sinirleniyorsun?
seninle alakalı değil.
Biz seninle
Bunu bir
Ya niye
bu konuyu konuştuk.
anla.
sinirlenmeyeyim ya? Niye sinir?
Niye sinirleniyorsun?
Sen benim ne kadar hassas olduğumu bilmiyor musun?
Ya tamam ama sinirleneceğin bir şey
Üç aydır ben sana ne kadar kıskancım
Ağlayacak şimdi, bekle.
yok.
demiyor muyum?
Ya sinirleneceğin bir şey yok.
O senin özelin ve sen onu özelini almışsın.
Ben sana yüz kere söyledim ki sen niye kendini Özde'yle kıyaslıyorsun?
Bitti.
Her insanın değeri her insanda farklıdır.
kırk yedi dakikada da bunu anlattı. Neden kendini Özde'yle kıyaslıyorsun? Sonuçta ben bir şeylere engel olamıyorum, anladın mı? Ve ben artık bu konuyla ilgili tartışmak istemiyorum.
Evet, beni seviyor. Bunu kabullen artık.
Seni sevsin. Seni seviyorsa beni sevemez. Öyle bir dünya yok.
İyi o zaman.
Bir ben şu an
Keyfine
Tamam mı?
saçmalıyorsun.
bak.
Sabaha kadar vakit
Senin
Tamamen saçmalıyorsun.
geçirmişler zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim.
geçirmişler.
Şimdi seni aramıyor iki gün. Pazar akşamı arıyor. Ortalığı karıştırıyormuş gibi duracağım ama kusura bakma Rümeysa. Ben şimdi şöyle bakıyorum.
O beni
Hiç
Sen
arasaydı Seray Hanım.
karıştırmazsın.
arıyorsun kırk yedi dakika. Niye Özde'yi kıskanıyorsun? Bir konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun kırk yedi kırk sekiz suları.
kırk sekiz. sekiz. Ha.
O, değil mi? Bu içerik de bu.
Evet.
Ondan sonra tesadüfen bak Allah'ın işine Mesaj atılıyor, Özde geliyor, gidiyor. O akşamı da beraber geçiriyorlar.
Kalıyorlar. Ben sabah öğreniyorum.
Rümeysa da kalıyor ve buraya beraber geliyorlar. Şimdi bu bana çok tesadüf gibi
Vicdan rahatlatma.
Seray Hanım o neden beni aramıyor?
geldi.
Kendi hataları da var. Kendi hatalarını neden
Yo,
Bak soruma
görmezden
yo.
cevap vermedi.
geliyor? Ben yine ben yine vicdan yaptım da aradım.
Asla kabul etmem.
Ne yapıyor, ne ediyor diye.
Ver.
İyi
Yapacaksın
Vicdan neden
mi?
tabii vicdan.
yaptın?
İyi mi diye hafta
Neden?
Bir beni niye davet etmediniz?
sonu nerede, kimle? Nerede? Ya çünkü ben zaten ortak arkadaşımızla buluşacaktık. Bir ben onu tanımıyor.
Ya ortak
Tamam, bir ben de ortak arkadaşınız.
Tanıştırırsın.
Ama ben ben Özde'ye fotoğraf atmadım ki yanımızdaki insan Özde'ye bizim fotoğrafımızı attı.
Kanka. Kanka ne haber? Geliyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim Seray Hanım.
her şeyi birlikte yaptığımız Rümeysa ortak arkadaşları beni tanımıyormuş diye çağırmamış.
Biz...
Zaten Rümeysa'nın İstanbul'daki geri kalan arkadaşları tanıştım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ki benim ne kadar arkadaş yanlısı olduğumu biliyorsun.
Özde yanımıza geliyor. Gel dese gelecek mi sanki?
Sen beni çağırsaydın ben de gelirdim.
Huzurumuzu kaçıracak akşam akşam yani.
Derdim ki arkadaş olurdum, anladın
Gelirdim. Gelirdim.
Bir sürü
mı?
Ben seni Özde'nin yanına
olay çıkaracak.
Ortak arkadaşın tanımıyormuş ya beni, ondan söylemiyormuşsun.
çağıracağım, sen de geleceksin. Özde, Özde, Özde var kanka böyle böyle gelir misin?
Yalnız bırakmamak için gelirdim.
Hayatta gelmez.
Sırf inadına yalnız
İşte
Beni var ya
bırakmamak için
gelir de aynı dediğin gibi de
mahvederdi
gelirdim.
huzurumuzu
telefonda.
Ben onun...
kaçırırdı, burnumuzdan
Ya...
Bir şey söyleyeceğim.
getirirdi.
Özde diyor ki gelseydi huzurumuzu kaçıracaktı. O yüzden çağırmamışlar.
Ne sen ne?
Çağırmamış olabilir Rümeysa dedim.
Ben onu umursamıyorum bile. Şu an ben Rümeysa'nın yaptığındayım.
Ya bu gerçekten umursamamış halin mi?
O sanıyor ki zafer kazan. Ya ben sende değilim.
Öldün Özde diye kompleks yaptın beni artık ya.
Ben Rümeysa'dayım. Sen neyini anlamıyorsun ya?
Kompleks yaptın ve ben bu durumdan artık sıkıldım.
Ya kompleksli biri varsa o asla ben değilim. Anlamıyorsun galiba.
Beni kompleks yaptın.
Ben kıskanç bir kızım.
Beni aş artık bir ben.
Ben kıskanç bir kızım.
Aş. Beni aş.
Senin yerinde Sabiha olsa Sabiha'yı da kıskanırdım.
Tamam git onu kıskan o zaman.
Ne üstüne anlıyorsun sen?
Beni aş artık ama ya.
Bir
Özdedir,
Sen...
ben.
sarışınlıktır, odur budur. Yeter artık ya.
Bir ben.
Bir şey değil mi? Biz iletişime
Birazdan ağlayacak.
Sağlıklı mı bu durum sence?
geçemiyoruz. Kemal Bey, sağlıklı veya sağlıksız.
Arkadaşlık ilişkilerinde böyle bir tavır, böyle bir hareket, böyle bir direkt rest çekme veya kıskançlık neyse bunun adı. Senin için sağlıklı mı? Arkadaşlık ilişkileri için sağlıklı mı?
Değil, o yüzden ikisini bir arada bırakıyorum işte.
Ne oluyor peki?
Şimdi diyor ki Özde varsa ben yokum.
Kangren oluyor mevzu.
Çatır diyorsunuz.
Kangren olmuyor.
Ne oluyor?
İkisi yoluna devam edip gecelerce birlikte e, kalmaya, vakit geçirmeye devam etsinler.
Kesip atıyorsun bir yerden sonra. Sonra arkalarından ağlıyorsun ama.
Ben ben ağlarım da, Nur gittiğinde de ağladım. Geri döndüm mü dönmedim.
Evet, onu diyorum.
İkisi birlikte çok mu keyif alıyorlar vakit geçirmekten? Okey, alsınlar.
Alabilirler.
Bunda bir şey yok. Ben sadece konuyu anlattım. Seray Hanım da söyledi. Tesadüf tesadüf üstüne vay be olaya bak. Tabii ki de buna kim inanır? Sarışın bir ben inanır. Tabii ki de inanmadım.
Bir ben sana gerçekten şu an doğruyu söylemediğimi mi düşünüyorsun? Benim Özde'yle bir planım olsaydı zaten ben sana akşam akşamüstü beş beş gibi aradım. Sana o zaman söyleyebilirdim. Ben Özde'yle buluştuğumda saat akşam dokuz mu on mu neydi?
Onu çağırabilirdin ama bir beni de çağırabilirdin hayat.
Ama Seray Hanım anlamıyorsunuz.
Huzurumuz kaçmasın diye çağırmamışsınız işte.
Gel, gelmezdi, daha çok sinirlenirdi.
Söylüyorsunuz.
Niye?
Neyi
Ya sen niye
Neyi anlamıyoruz?
anlamıyorum? Neyi anlamıyorum?
niye e, Rümeysa'ya
Biz değiliz anlamayan taraf.
Bir ben.
sen niye Rümeysa'ya tapulu malınmış gibi daha bir tavır veya herkese karşı böylesin? Bu çok çirkin bir şey. Bence senin hakikaten bu konu için gerçekten bir yardım falan alman lazım. Ben böyle düşünüyorum. Bu ne ya?
Gülş...
No, no, görüşemezler mi? Böyle bir saçmalık var mı?
Gülşah Hanım.
Aa.
Görüşsünler, görüşmesinler demiyorum, arkadaş olsunlar ama ben, bu benim değiştiremediğim bir özelliğim. Erkek arkadaşım için de aynı şey geçerli.
Tamam işte ben de sana diyorum ki tatlım benim bu konuyla ilgili o zaman uzman birinden yardım alman lazım. Çünkü bu konu çok sağlıksız bir durum bence.
Ben rahatsız...
Şimdi az önce Kemal diyor ki ne kadar sağlıklı bu durum sence diyor. Sağlıklı sağlıksız.
Önemli ama ben böyleyim diyorsun. Böyle bir dünya yok. Olamaz yani. Şimdi Kemal gidip daha ne, ne bileyim Aslı'yla yönetmenimiz ya da Seray'la ki benim hani canım ciğerim kankam yani adam. Çok mırç mırç görürse ben şimdi Kemal'i mi kıskanacağım? Sonra onunla görüşmemi mi keseceğim? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu çok aşırı komik.
Ama Gülşah Hanım,
Bir saattir şurada dinliyorum. Aşırı komik biliyorsun. Aşırı yani yaptığınız.
sizin
Ve çocukça.
Onun da tabiatı o herhalde ama top...
çocuğum ama sizin Kemal Bey'le olan dostluğunuz bizim bu evde kurduğumuz dostluklardan daha farklı. Hani e, sizin daha güçlü sağlam temelleriniz var. Bizim arkadaşlığımız başlarken bile bir olay oldu ve
Hayatım bu fark etmiyor. Bu yıllar veya bir samimiyet ya da te, beraber geçirdiğim vakit fark etmiyor. Sadece şöyle bir şey var. Konu ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun, senin burada yaptığın bir yanlış var. İkisi de haklı. Sen yanlış yapıyorsun Birbencim. Sen bir uzmandan yardım, yardım alman lazım.
En başta kendine zarar veriyorsun.
Evet. Onlar üstüne gülüyorlar senin, biliyor musun? Şu an bu duruma gülüyorlar. Çünkü ben de gülüyorum. Hayretle bakıyorum.
Ya bence gülmüyorlar.
Ben
Şöyle bir şey var. Ee, çünkü Rümeysa'nın dili tutuldu. Çok konuşamıyor arada. Birbirine de laf edemiyor. Kitlendi kaldı, arada kaldı.
Arada kaldı.
Tam kendini ifade edemiyor. Özde onun adına ifade ediyor kendini daha çok. Ee, bir ben Rümeysa'ya yürüyor ve burada bir çatırdama başladı benim anladığım kadarıyla. Rümeysa da anladığım kadarıyla hem bir benle arkadaşlığını koruyup hem de Özde'yi seviyor. Özde'yle de vakit geçirmek istiyor.
Ya ben bunu ona da o mesela dün de kırk sekiz dakika anlattım. Neden diyor ya, diyorum ki bak bir ben, ben Özde'yi sevdim. Ben sen benim bu evde kimle anlaştığımı gördün. Adam akıllı kimle ben benim sohbet ettiğimi gör. E zaten diyor ki sorun o, sen kimseyle sohbet etmezken onu sevmene dayanamıyorum. Ya sen de bizimle sohbet et. Sen de anlaşmaya çalış. Yok ama şu an sen bana tercih yaptırıyorsun. Bunun farkında değilsin.
<laughs> Bu omuz silkiyor çocuk gibi, yerim ben seni.
Mesela
Omuzları silkiyor. <laughs> Bana ne?
ben de, sen hatırlarsın yakın buraya bir şey yapmıştım şöyle.
Bana ne?
Ne zaman yapmıştım?
Çatırdama işte.
İki hafta oldu mu? Teşekkürler.
Bir çatırdama.